Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi dili pastası tarifim var. Yapımı çok kolay, lezzeti de bir o kadar güzel. Dilerseniz yapımına geçelim. Bir paket kedi dilimizi 1,5 su bardağı sütümüze ıslayıp tepsimize dizelim. Kedi dilimizi dizdik. Şimdi kremasını yapmaya geçiyorum. Tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. 1 litre sütümüze 1 su bardağı şeker koyuyorum. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı buğday nişastası alıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Ocağımda kaynayana kadar karıştıra karıştıra kaynatıyorum. Kremamı karıştıra karıştıra kaynattım. Fokur fokur kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı alıyorum. 1 paket vanilya ve onu bir güzel karıştırıyorum tereyağımız eriyene kadar. Hazırladığımız kremamızı pastamızın üzerine dökelim. Şöyle kaşıkla her bir tarafını düzeltelim. Köşelerine falan güzelce gelsin. Şimdi soğarken sosumuzu hazırlayalım. Şimdi çikolatalı sosunu hazırlıyorum. Bir paket çikolatalı sos kullanıyorum. 2,5 su bardağı süt koyuyorum ve kaynayana kadar ara vermeden karıştırıyorum sosumu. Çikolatalı sosumuz hazır arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Çikolatalı sosumu da üzerine ekliyorum.
Bir 5 dakika sonra dolaba koyacağım. Dolapta 1 saat kadar dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. 1,5 saat dolapta dinlendirdim. Dilimlemeye geçiyorum. Yapar yapmaz dilimlemeyelim. Dolaba koyalım. Dinlendirdikten sonra dilimlemeye geçelim. Dilimledim arkadaşlar. Hindistan ceviziyle süsledim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz üzerini. Şimdi bir dilim alıyorum. Pastamız servise hazır arkadaşlar. Bakalım doku testine geçelim, nasıl olmuş. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi. Misafirlerinizde, canınızın istediğinde hemencik hazırlayıp yapabilirsiniz bu pastayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok da lezzetli. Bugünlük tarifim bu kadar arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimi beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.